Bismillah. Bizim bu asrımızda Müslümanlar İslam'ı bilememek gibi çok büyük bir felaketin içerisine düçar oldular. Çünkü değerli kardeşlerim, İslam bir ilimdir. İlim nerede öğrenilir? İlim okulda öğrenilir. İlim mekteplerde öğrenilir. Ama ne yazık ki yurdumuzu işgal eden kafirleri İstiklal Savaşı'yla yurdumuzu kovduktan sonra maalesef yöneticilerimiz kovduğumuz işgalci kafirlerin medeniyetini kendilere medeniyet olarak benimsemişler. Sadece burada kalsalardı kendilerini ilgilendirirdi ama Batı medeniyetini de halka cebir ve şiddetle zorla dayatmışlar. Müslüman halkı İslam medeniyetinden çıkarıp evet cebir ve şiddetle zorla Batı medeniyetine girdirmişlerdir. Batı'nın inancını, Batı'nın adet ve ahlakını, Batı'nın kılık ve kıyafetini, Batı'nın görgü kurallarını, Batı'nın hayat tarzını belirleyen kanunlarını zorla Müslüman halka kabul ettirmek için cebir ve şiddet kullanmışlardır. Çocuklarına da İslam'ı öğretmeyi yasaklamışlardır. İslam'ı öğreten mektepleri, medreseleri, tekkeleri kapatmışlar. Yerine okul diye kendi müfredat programlarının derslerini belirledikleri okullar açmışlar ve orada İslam'ı öğretmemişlerdir. Sadece öğretmemekle kalsalar, her dersin içerisine biyolojiye, tabiata, fene, coğrafyaya, tarihe, felsefeye, sosyolojiye İslam'ın reddettiği bir kısım görüşleri, bir kısım tezleri ve teorileri var. Bunları kesin bilgiler gibi kabul etmişler. Ve Müslümanlara inançlarına ters bilgiler vermişler. Bu bilgilerin dışında kalan İslami inançları da batıldır, hurafedir, orta çağın karanlığıdır, reddedilmesi gerekir diyerek öğretmişler.
Müslümanları, Müslümanların çocuklarını Müslümanların vergilerinden açılan mekteplerde bir pozitivist, yani Tanrı'yı inkar eden, dini batıl ve hurafe olarak gösteren, her şeyi madde olarak gerekirse, yani Tanrı varsa bilim ya da maddedir diyerek kabul ettiren, Allah'ın yaratıcılığını inkar eden bir kişi olarak yetiştirmeye çalışmışlar. Bunun neticesinde birçok insan İslam'ı bizi geri bırakan bir din olarak görmüş ve o kanunlarından, hayat tarzından, yaşama biçiminden uzaklaşmışlar. Batılı bir kafir gibi yaşamayı modernlik, çağdaşlık, aydınlık ve ilericilik olarak görmüşlerdir. Bu bir irtidattır. Ebu'l Hasan en-Nedvi'nin dediği gibi öyle bir irtidat ki karşısında onunla savaşacak Ebu Bekir de yok. Ama Ebu Bekir gibi güçlü olmasalar da büyük İslam alimleri çıkmış, ellerindeki bütün imkanları kullanarak hayatları pahasına Müslümanlara İslam'ı anlatmaya çalışmışlar, yaymaya çalışmışlar. Onları minnet ve şükranla anıyoruz. Onların o çok zor zamanlardaki faaliyetlerini hayranlıkla okuyoruz, dinliyoruz. Ve biz de bugünkü hürriyet ortamında, insan haklarının az çok konuşulduğu bir ortamda, Müslümanların belli bir güce, seviyeye eriştikleri ortamlarda bu gibi sohbetleri de meccanen yaparak o büyük alimlerin evlatları olarak onların yolunda olduğumuzu göstermek istiyor. İnsanlara İslam'ı anlatarak, Allah'ı sevdirerek Cenab-ı Allah'ın rızasına kavuşmak istiyoruz. Allah bu konuda hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Hoşça kalın ve selam.